Hepinize kocaman ve sevgi dolu merhabalar. Nisaca YouTube kanalıma her biriniz sevgiyle hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? Umarım her biriniz çok iyisinizdir. Çok da sağlıklısınızdır, değil mi oğlum? Güzel oğlum benim. Bulut. Biz ne yapıyoruz? Biz çok güzel bir şey yapıyoruz, değil mi? Filistin'deki kardeşlerimiz için kermes düzenliyoruz okulumuzda. Yarın sabah inşallah saat 10'da başlayacak. Dolayısıyla ben de üzerime düşen vazifeleri seve seve gönüllü olarak yapıyorum ve istedim ki bu anlarda, bu anılarda kanalımda kayıtlı olarak kalsınlar. Kayıt altına alınan hiçbir şey gerçekten fotoğraf, yazı, video gibi şeyler asla kaybolmuyor. Geçen hafta çok sevdiğim büyük dayımı kaybettik. Ansızın bir sabah yatakta eşi maalesef ölüsünü buldu. Bir kez daha anladım ve sorguladım ki gerçekten hayat o kadar kısa ki hiçbir kötülüğe, hiçbir zalimliğe, hiçbir şeye, yani insanlık dışı hiçbir şey için gerçekten değmiyor. Hele ki şu anda Filistin'deki kardeşlerimizin yaşadığı şeyleri düşünürsek çok insanlık dışı şeyler yaşanıyor arkadaşlar ve biz de bütün kimliklerimizden bağımsız sadece Allah'ın bir kulu olarak üzerimize düşen vazifeyi yapmamız gerektiğine inanıyorum. Dolayısıyla biz de neler yapabiliriz diye düşündük ve okulca bir kermes düzenlemeye ve bu kermesten gelen toplanan bağışın tamamını, paranın tamamını oradaki kardeşlerimize güvenilir dernekler vasıtasıyla yollamaya karar verdik. En azından bir tıbbi malzeme olur, bir gıda yardımı olur. Şu an gerçekten orada durumlar çok kötü. Lütfen sizler de üzerinize düşeni yapmayı ihmal etmeyin. Boykotu önemsemeyen bir ülkeyiz maalesef çoğunlukta. Üzülerek söylüyorum ki Bulut, bir müsaade eder misin oğlum? Konuşabilir miyim? Yakışıklım. Canım oğlum. Konuşabilir miyim? Aşkım. Canım. Canım. Ne diyordum? Evet. Maalesef müminlerden yükselmeyen ses batıdan yükseliyor. Bu da beni bir hayli üzüyor. Konuşacak çok şey var. Derin çok konular var. Lakin Eminim ki sizler de elinizden geleni yapıyorsunuzdur diyerek vloguma devam ediyorum. Şimdi ben bu vlogu hem ölümsüzleştirmek istedim hem de şimdi kurabiye yapacağız. Bunu kurabiyenin üstüne birazdan kurabiyelerimi buna batıracağım. Ve en üstüne de Filistin bayrakları renginde şeritler geçerek, belki yazabilirsem yazılar yazarak yarınki kermeste ben de Allah'ın izniyle yerimi almış olacağım inşallah. Bulut, ne söylemek istersin efendim? Değerli YouTube abonelerimize, sizi severek takip eden insanlar var. Bir mesaj vermek ister misiniz Bulut Bey? Evet, bir şeyler dedi ama şu an anlayamıyorum. <gasps> Canım oğlum, güzel oğlum, gel. Gel aşkım hadi. Gel anneye, gel bebeğim gel. Hadi gel, kaçma anneden ya. Ben seni nasıl alıştıracağım kendime ya. Gel. Pıtı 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 pıtı. Ay. Evet değerli arkadaşlarım, şöyle kare kare şeklinde az birazcık yandı ama. <laughs> Şöyle göstereyim, kurabiyeler yaptım. Bunları şimdi ne yapıyorum? Çikolataya bir güzel şöyle sadece üst yüzeylerini batırıp şu şekilde tepsiye geri dizeceğim. Ve bunu dolaba atacağım. Dondurduktan sonra üzerlerine dediğim gibi bakalım eğer başarabilir isem Allah'ın izniyle şeritler geçeceğim. Bence çok da güzel olacak. O zaman ben şurayı bir tamamlayayım, tamam mı? Diğer yapım aşamalarında görüşürüz. Bulut Bey de bana eşlik ediyor. Değil mi oğlum? Güzelim. Yakışıklı oğlum benim ya. Yakışıklım. Aşkım. Bebeğim. Canım. Beyaz çikolataya kurabiyelerimizi buladık. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Erittiğim beyaz çikolatanın artan kısmına birazına kırmızı gıda boyası, birazına yeşil gıda boyası dökerek karıştırdım. Çok böyle canlı bir kırmızı ya da yeşil olmasa da en azından biliyorsunuz simgelemesi bile yeterli. Şimdi üzerine süsleme zamanı. Bakalım ortaya neler çıkacak. Bakacak mısın kurabiyenin tadına oğlum? Hadi bak bakalım nasıl olmuş aşkım. Sence kermese uygun mu? Sence başarabilecek miyiz birazdan üzerine? Ama oralarda sirkelenme bak. Gel. Gel hadi. Gel. Pıt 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 pıt. Çimen uçma oralarda, çık. Gelecek geri. Gel buraya. Aferin. Söz dinle oğlum. Hep böyle uslu bir çocuk ol. Güzel kirpikli güzel oğlum benim. Kurabiyelerimiz hazırlar. Şöyle 8 tanesine işte kalp yaptım. Özgür Filistin, Gazze, Gazze Filistin, Filistin ve yanındayız yazmaya çalıştım.
Kırmızı gıda boyası pembe gibiydi. Bekledikçe biraz daha kırmızıya döndü. Bir tek siyah eksik ama siyahı da koymak istemedim bilerek. Aslında kahverengi gıda boyası var ama yani böyle daha canlı renkler olsun istedim. Onların zaten bayrakları biliyorsunuz yeşil, kırmızı, siyah ve beyazdan oluşuyor. Ama gerçekten çok güzel olmadılar mı sizce de? Ben şahsen beğendim. Yani en azından aklıma böyle bir şey geldi. Bu da bir farkındalık yaratır diye düşündüm. Sonuçta yaratır mı? Yaratır farkındalık. Farkındalık oluşturur daha doğrusu. Yaratmak Allah'a mahsustur. Şöyle güzelce çekelim. Belki sizlere de fikir olur. Belki beni izleyen öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz vardır. Böyle bir şey yaparlarsa bunu bir fikir olarak alabilirler. Sonuçta görmeyle çok şey yayılıyor arkadaşlar. Paylaşmayla çok şeylerin yayıldığını düşünüyorum. Kötülük yayıldığı gibi iyilik de çok güzel yayılıyor. Merak etmeyin. Allah kalbimizi iyilikten, merhametten, vicdandan yoksun bırakmasın. Bence en büyük fakirlik kalpteki vicdan ve merhamet yoksunluğu diye düşünüyorum. Diğerlerine de şu şekilde şeritler yaptım. Yeşil ve kırmızıyla ve bazılarının üzerine de kalpler çizerek içlerini doldurdum. Mesela şunu boş bırakmışım. Hemen hemen onu da dolduralım. Boş kalmasın kalbimiz. Şöyle kalbimizin içinde dolduruyoruz. Sevgi dolu. Bazen tıkanıklık yapabiliyor. Tıkanıklık yaptığı zaman poşetin ucunu sıkın. Muhtemelen şey oluyor. Çikolatalar ilk sıcaklığındaki gibi olmadıkları için bakın donmaya başlamış yavaştan içindeki poşetin çikolata. Dolayısıyla içeride tıkanma yapabiliyor. Şöyle yaydım. Ve hazır. Evet. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Elimden geleni yapmaya çalıştım. Keşke böyle bir sebepten Filistin için kurabiye yapmak zorunda kalmasaydım. Bunu da buradan belirteyim lütfen. Böyle sevgi pıtırcığı gibi burada vlog çekiyorum ama inanın ki moralimi yüksek tutmaya çalışıyorum. Elimden geleni yapıyorum. Dua ise dua, boykotsa boykot, kermesse kermes. Sosyal medyada paylaşımlar yapıyorum. Çoğu kişi paylaştıklarımı paylaşıp başkalarına da duyuruyor. Keza ki zaten elimizden de başka... Hayır Bulut sakın. Ay şeyin üstüne konacak sandım. Gelme buraya dur. Pastanın üstüne konma. <laughs> Neyse ben şu pastayı bir... Hayır Bulut. Heh, aferin oğlum. Tamam. Bak sakın. Buraya konmuyorsun, tamam mı? Ama sen bu güzel renginle, Filistin'e inşallah özgürlük gelir oğlum. Seni aklıma gelince böyle direkt görünce aklıma o geldi. Rabbim bize Filistin'in özgür kaldığı, savaşların olmadığı, dünyanın hiçbir yerinde hiçbir insanın öldürülmediği, katledilmediği, zulme uğramadığı, sağlık, huzur, refah ve mutluluk dolu günler nasip et. Değil mi oğlum? Amin mi dedin sen kuşum? Hii, canım oğlum, hadi artık kafese bak. Çimen yarım saattir ciyaklıyor. Özlemiş seni. Sen niye kafese konmuyorsun? Bıktın mı yoksa Çimen'in dırdırından? Bak vıt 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 edip duruyor orada. <laughs> Ya yerim ya bunu ben. Çok tatlı bunlar. Abileri, ablaları, teyzeleri, amcaları ya. Oğlum. Hangi rimeli kullanıyorsunuz Bulut Bey? <laughs> Gel. Git yürü. Ay, aklıma bir fikir geldi. Şu da çok güzel oldu. Bakın şimdi. Bunun içinde şöyle kürdanı bir ileri, bir geri, bir ileri, bir geri yapıyoruz. Ve böylelikle şu şekli elde etmiş oluyoruz. Umarım tadı da güzel olur. Yani 3 kaç oldu? Şunu şöyle düzelteyim. 3, 6, 2, 4, 6. Yani bir tane daha yapayım ama yok. 5 tane şu kalpliden var. 8 tane yazılıdan var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Tamam, eşit olsun. Çok güzel oldu yahu. Elime sağlık. Evet arkadaşlarım. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Buzluğa atmıştım. Donmuşlar. Şu anda gayet güzel. Çikolata akışkanlığını kaybetmiş ve donmuş. Paketleyelim bakalım. Trendyol'dan şöyle etiketler almıştım. İşte farklı farklı thank you, handmade, made with love vesaire yazan böyle farklı farklı. Onlar geldi aklıma. Şimdi onları yapıştırdım arkadaşlar. Ne yaptık? Kurabiyeyi yaptık. Soğuduktan sonra beyaz çikolatayı erittik. Daha sonra kurabiyenin üzerine kurabiyeyi daha doğrusu beyaz çikolataya batırdık. Daha sonrasında ise artan beyaz çikolataya kırmızı ve yeşil gıda boyaları karıştırarak bir tane poşete koyduk ve ucunu makasla hafif kestik. En sonda da kurabiyeleri buzluğa attık. Donduktan sonra şu şekilde şeffaf poşetlere geçirdik ve çay altlığı olarak satılan, bunların yüzlüsü falan var. Çok uygun arkadaşlar bu arada. Bununla beraber şöyle zımbaladım ve evde bulunan etiketlerimden buralarına Made with Love, sevgiyle yapıştırmıştır, teşekkür ederiz gibi farklı farklı yazı karakterlerinin olduğu etiketleri de yapıştırdım.
Evet efendim. O zaman her şey hazır olduğuna göre. Ha, bu arada profiterol de yapmıştım. Onun da fıstığını sabah dökmeyi düşünüyorum. Artık aşırı yoruldum. Saat 3'e 10 var. 2 gecedir uykusuzum. Ama yine söylüyorum. Keyifli yapıyorum. Ben bunları balkona alacağım. Neden? Çünkü hani erimesin sıcaktan diye. Şimdi bunları balkona alıyorum efendim. Nasıl olmuşlar? Lütfen yorumlara belirtin. Şık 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 şık. Hemen fıstığı da döktük. Sayın abonelerim, değerli insanlar. Yarın kermes alanından da şöyle kısa bir vlog çekip bu vlogu sonlandırırım. Oğlum, kafesine gitmeyi düşünüyor musun? Gel oğlum hadi. Gel kafesine artık. Hadi Bulut. Bulut hadi. Bulut. Oğlum bak çok geç oldu. Kafesine girmen gerekiyor. Sen hiç şeyi özlemiyor musun? Çimeni özlemiyor musun? Gel. Gel hadi bakayım. Gel. Sıkı tut anneciğim. Sıkı tut, sıkı tut, sıkı tut. Sıkı tut da seni kafesine götürüyorum. Bulut. Bulut. Bu niye netlemiyor Bulut? Bulut, Bluetooth. Bulut, Bluetooth. Sakın uçma, sakın. Aklından bile geçirme Bulut. Sakın. Hadi git çimenin yanına şimdi. Gel. Gir bakayım. Gir. Bak giresi de yok. Eşek sıpası. <laughs> Çok şükür kurabiyemi yaptım. Profiterolümü yaptım. Saati de 3.30 yaptım. <laughs> Ne yapıyorum? Son bir işim kaldı. Bütün okulla alakalı şeyleri kestim, biçtim, neyse ayarladım vesaire. Son bir hamle kaldı. Onu da yapıp dişlerimi fırçalayıp cukka artık Allah'ın izniyle yatmaya. Çünkü yarın saat 6.30'da kalkacağım. Ben efendim ütü yapıyorum bu saatte. Ne ütüsü yapıyorum? Şimdi bu ütü yapılmış ayraçların kurdeleleri. Bunlar da ütü yapılmamış taraf. Şöyle görüyorsunuz. Tabii ki bu ayraçları böyle yaptık. Bunları bu arada arkadaşlar kermeste satacağız bunları. Tamamen Filistinli kardeşlerimize bağışlayacağız bütün geliri. PVC kaplama yaptırdım. Güzelce kestiler ve şöyle delgeçle delip bunlara siyah kurdele bağladık. Yengem ve ablam da sağ olsun hafta sonu yardım ettiler bana. Şimdi içime böyle götürmek sinmedi. Çok kötü görünüyorlar. Gördüğünüz gibi ütülenmiş hali daha <laughs> güzel.
Ve ben bu saatte burada ütü yapıyorum arkadaşlar. Evet, çünkü niye biliyor musunuz? Böyle düzgün olmayan işler benim içime hiç sinmiyor ya. Siz de böyle misiniz? Yani şu saatte şu iş yapılır mı diyebilirsiniz ama bence hep şu mantıkla büyüdük. İyi ki de böyle büyüdük. Yaptığım bir hayır, bilmiyorum sizin oralarda nasıl sözler var, cümleler var bu şeylere dair. Yaptığım bir hayır çek bacağını ayır derler bizim oralarda. Yani bir işi yapıyorsan ya hiç yapma ya da yapınca en iyisini, en güzelini yap anlamında. Bu bence mükemmelliyetçilik değil. Bu yaptığın işe saygı duymak ve özenle yapmak benim açımdan. O yüzden ben de bu saatte üşenmedim. Evet, yarın erken kalkacağım. 8 saat dersim var. Nöbetim var vesaire. Bu arada ütüyü bilerek bırakıyorum. Şöyle şey serdim. Bakın bu şekilde dümdüz oluyor. Ve bence gayet de hoş. Efendim, hayır işlerinde özellikle her işime özenirim ama hayır işlerinde şöyle ayrı bir ben özenirim. Çünkü bu gibi şeyler benim için çok önemlidir ve hassastır. Ve bence en iyisi yapılmalıdır ve en iyisi ortaya konmalıdır diyerekten böylece bu ayraçlara da belki sizlere de fikir olur. Beni izleyen öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz varsa belki onlar da böyle bir etkinlik, bir kermes yapmak isterler ve bu ayraçlar belki sizlere de fikir olur diyerekten bunu da vloguma eklemiş bulunuyorum. Efendim, her şey Allah'ın izniyle inşallah güzel olsun. Dünyada sadece barış, huzur, sağlık, mutluluk olsun. Her çocuk, her insan özgürce yaşamayı gerçekten hak ediyor ve olanları gerçekten içim almıyor. Yani elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Karınca, kararınca misali. Çünkü gücümüz bazı şeylere yetmiyor maalesef. İşte boykotsa boykot, duaysa dua, işte kermesse kermes ama elimden inanın başka bir şey gelmiyor. Ben de elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. O yüzden bu kadar özeniyorum. Ben belki bir iki gün uykusuz kalsam bir şey olmayacak. Ama oradaki insanlar şu an o seslerden uyuyamıyorlar. Özgür değiller. Resmen ya bilmiyorum, çok söylenecek şey var arkadaşlar. Neyse. Böyle işte ben çok üzgün oldum ve elimden geleni yaptığımı söylemek isterim ve lütfen sizler de bu konuda duyarlı olun. Benim bir hareketimden, bir şeyimden ne olur demeyin. Çok şey olur arkadaşlar. Bir birikir bin olur, bin birikir milyon olur, milyon birikir milyar olur. Yani bizim küçücük bir hareketimiz, bizim küçücük bir şeyimiz birilerine örnek olur, birilerinin yaşamına dokunur. Bence bunlar çok çok önemli diyorum. Ve bakalım yarın sabah kermeste neler yaşanacak. O zaman iyi geceler. Yarın sabah görüşürüz.
<laughs> Günaydın, günaydın, günaydın. Böyle bir güzellikle karşılaştım yolda. Bir çeşitlerimi aldım, okula gidiyorum. Koyunlar, kuzular da geçiyorlar. Onları bekliyoruz şu anda. <laughs> Resmi geçit töreni var. Ya çok tatlı. Şu yavrulara ya. Her şeyin küçüğü de daha güzel sanki. Şunlara bakın. Oy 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 oy. <laughs> Tabii ki de koruma olarak köpekler olmazsa olmaz. Çeşitler alındı, gidiliyor. Evet, balonlarımızı şişirdik. Filistin bayrakları ve tabii ki üzerine birlikteliğimizi simgeleyen, desteğimizi simgeleyen Türk bayraklı balonlarımızı yapıştırdık. Kermese hazırlanıyoruz. Çok güzel oldu. Bir yandan da gelen konuklarımıza dağıtmak için bilgilendirme amaçlı hem böyle güzel hadisler, cümleler çıkardık. Aynı zamanda en çok bilinen boykot ürünlerini, en çok böyle tercih edilen boykot ürünlerini çıktı alıp gelenlere dağıtmayı düşünüyoruz. Belki bilmeyenler olabilir. Canım arkadaşlarımla yine güzel bir işe koyulduk bakalım. Allah muvaffak etsin. Şöyle yine güzel bir pano hazırladık. Sevgili arkadaşlarımızla beraber şuralara bazı cümleler, hadisler astık. Yine şöyle güzel bir logo tasarladık. Sağ olsun okulumuzdaki bilişim hocamız tasarladı. Bunu ÇEDES projesi kapsamında yapıyoruz zaten. Ben de okulda ÇEDES kulübü, ÇEDES başkanıyım bizim okulun temsilcisi olaraktan severek yapıyorum. Şöyle bir araştırma yaptım neleri bilmem gerektiği. Arkadaşlar gerçekten de çok mübarek ve önem arz eden topraklar, Filistin toprakları. Onu da şöyle bilgilendirme olarak yine okul panomuza astım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhaba. Teşekkür ederiz Kaymakam Bey. Hoş geldiniz müdürüm. Hoş geldiniz.
Anneler babalar mı?
Mazlumun yanında, zalimin karşısında duran Türk milletini her zaman sonuna kadar, kıyamete kadar yine mazlumların yanında ve zalimin karşısında durmayı sen nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin. Bu kermesi tertip eden başta öğretmenlerimiz olmak üzere evlatlarımızı sen her türlü kötülüklerden, görünür görünmez kazalardan, belalardan, musibetlerden sen koru ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin.
Gelecekte ülkemizi yönetecek olan bürokratlarımızın, kıymetli öğretmenlerimizin, reislerimizin, başkanlarımızın bu beldeden, bu okuldan yetişmelerini sen nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Gençlerimizi ilimde, fende, ağır sanayide, her türlü teknolojide ileri seviyelere çıkmalarını sen onlara nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Onları öğretmenlerinin duasını almayı, öğretmenlerini her zaman anmayı sen onlara nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, Gazze'de, Filistin'de şehit olan kardeşlerimize rahmetinle muamele eyle ya Rabbi.
Amin.
Hastalarımıza şifalar ihsan eyle. Kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbim, Türkiye Cumhuriyeti'ni her zaman birlik ve beraberlik şuuru içerisinde hareket edebilecek toplumlara önder eyle ya Rabbim.
Amin.
Amin, amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin ve selametun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.